Günaydın TASCTV izleyicileri, ben Ebru Doğdu. Bir Post Amerika programı ile daha karşınızdayım. on bir Haziran iki bin yirmi bir ve Happy Friday, yani haftayı bitiriyoruz. Mutlu cumalarınız olsun efendim, harika hafta sonlarınız olsun inşallah. Ama e, sizinle haftayı kapatmadan önce bir, birazcık Amerika'ya bakalım, birazcık Türkiye'ye bakalım neler oluyor. Chicago Sun-Times gazetesiyle başlıyorum. Mutlu bir kadın resmi var çünkü Reopening Day, tekrar açılma zamanı nerede? Chicago'da. Ee, ve bu bir restoran owner belli ki, yani restoran sahibi. Ee, it feels like New Year's Eve for me. Sanki yılbaşı gibi geliyor bana diyor. I'm anxious to see how things look after Friday. After fifteen months of lockdowns, pandemic restrictions and struggles, Chicago businesses excitedly gear up for the first day with no social distancing or capacity limits. Evet, on beş aylık e, karantina, işte kapanma sürelerinden sonra ilk kez e, sosyal mesafe olmadan ve kapasite limitleri, sınırlamaları diyelim olmadan e, artık yaşamaya başlayacaklar ve herkes bu konuda çok heyecanlı Chicago'da. Bakalım sevgili seyirciler, Daily News gazetesinde neler var? Um, L A Port sets ten million container record. Online shopping boom during coronavirus pandemic helps break Western Hemisphere ceiling for most cargo moved in twelve months. Şimdi tabii e, bir şeye daha sebep oldu. Neye sebep oldu e, bu pandemi? İnanılmaz bir hani evden alışveriş. E tabii konteyner dolusu eşya. Hani her şeyi artık online almaya başladık ve bu konuda da bir rekor kırılmış. E, onu söylüyor e, Daily News gazetesi.
Um, peki Los Angeles Times'da neler oluyor? Ona bir bakalım. Virus cases fall steadily in state demiş. Yani e, virüs e, vaka sayıları e, böyle düzenli bir şekilde düşüyor. Infections are at their lowest in fourteen months. Düşünün ki son on dört aydaki en düşüğü. Fueling hope for a return to normality. Normale dönme e, konusundaki tabii umutları da inanılmaz derecede e, yükseltiyor efendim. E, Prelude to G seven Summit, e, G yedi zirvesinde President Biden and First Lady Jill Biden meet with British Prime Minister Boris Johnson and wife Carrie in England. Biden ve e, First Lady e, Boris Johnson ve eşiyle İngiltere'de buluşuyorlar. The two leaders reaffirmed the special ties between the U S and Britain ve İngiltere ve Amerika arasındaki bağları tekrar pekiştiriyorlar efendim. Boston Globe gazetesinde Final farewell to Worcester officer. Hundreds of members of law enforcement from across New England were on hand Thursday for the funeral of Emmanuel Manny Familia, who drowned last week while trying to save fourteen-year-old Troy Love, who also died. Geçen gün on dört yaşında bir çocuğun boğulmasını engellemek için suya atlayan kişinin bir cenazesi bu. Her ikisi de hayatını kaybetmişti. Bakalım efendim bir sonraki gazetemizde neler var? The New York Times gazetesine bakıyorum. İlgili bir e, haber görüyorum New York Times'da sağ tarafta e, fiyatlar artıyor diyor. E, prices climb, stoking debate in Washington. Fastest inflation since oh eight, but will it last? E, en yüksek enflasyon. Consumer prices rose in May at the fastest rate since two thousand eight, a bigger jump than economists had expected and one that is sure to keep inflation at the center of political and economic debate in Washington. E, resimde When COVID Tears Your World Apart, Mukesh Diwakar Center has been out of work in New Delhi for almost two months. İki aydır işsiz olan Mukesh Diwakar, uh, everyone here is alone, he says. Burada herkes yalnız diyormuş efendim. Evet, maalesef durumlar çok kötü. The Sun gazetesinde şöyle der: Six men charged in riot at Capitol. Capitol'daki e, ayaklanma ile ilgili altı kişi daha e, gözaltına alınıyor.
Ve mezun öğrencilerle ilgili resimde de görüyoruz. Graduates not taking ceremonies for granted. Senior Brian Martinez, seventeen, stands outside of his home before leaving for the Arroyo Valley High School graduation ceremony in San Bernardino on June fourth. Martinez is one of many San Bernardino County seniors who lost nearly a year and a half of on-campus high school due to the coronavirus. Maalesef tabii ki işte her şey buruk yapılıyor. Mezuniyet törenleri buruk, buruk yapılıyor. Bir yılı aşkın bir sürü öğrenciler çok ciddi zaman kaybettiler. Ama e, yine de insan umudunu kaybetmiyor ve mezuniyet törenlerine tabii ki gidiliyor efendim. Şimdi bakalım, tabii Amerika biraz daha rahat bizden, e, yani Türkiye'den ama e, da biz de çok rahatlıyoruz şu anda. E, Türkiye'de aşılama gerçekten çok hızlı de, e, devam ediyor. E, Hürriyet gazetesiyle başlıyorum Türkiye'deki manşetlere. Bu aralar biliyorsunuz işte müsilaj sorunu var. E, en çok e, onunla ilgili çalışmalar yapılıyor. Bir de tabii ki aşı çalışmaları. Bakalım e, Hürriyet gazetesi ne söylüyor bize? Çantadaki dokuz kritik başlık. Cumhurbaşkanı Erdoğan, A B D Başkanı Biden ile ilk yüz yüze görüşmesini pazartesi günü Brüksel'de yapacak. Erdoğan dokuz kritik başlığı gündeme getirecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Biden'dan FETÖ'nün A B D'deki varlığıyla P K K, Y P, Y P G terör örgütüne desteğin kesilmesini isteyecek. S dört yüzlerin NATO'nun güvenlik sistemini tehlikeye atacak boyutu olmadığını anlatacak. Türkiye'nin F otuz beş programından çıkarılmasının ve yaptırımların müttefiklik ruhuna aykırı olduğunu vurgulayacak. Biraz önce bahsetmiştim müsilajla ilgili. Müsilaja karşı mecliste ittifak. Müsilajın nedenlerini ve çaresini belirlemek için mecliste tüm partilerin uzlaşmasıyla araştırma komisyonu kuruldu. Marmara Denizi'nde çevre felaketine dönüşen müsilaj T B M M'nin gündemindeydi. Meclisteki tüm partilerin on bir oy birliğiyle kurulan komisyon dört aylık süreçte denizlerde incelemeler yapıp yetkilileri ve uzmanları dinleyecek. Bu konuyla ilgili bir haberimiz var. Birlikte izleyelim efendim. Buyurun.
Nasıl Haliç'i tertemiz yaptıysak, Haliç'te denize girilir hale getirdiysek, orada balık tutar hale getirdiysek, İnşallah bu müsilaj belasından da kısa zamanda Marmara'mızı, İstanbul'umuzu temizleyeceğiz. Marmara Denizi'nin tamamını koruma alanı ilan ederek, atık su arıtma sistemlerimizi en ileri teknolojiye taşıyarak ve gereken diğer tüm adımları atarak Marmara'yı temizleyeceğiz. Müsilaj meselesine kalıcı çözüm getirme hususundaki yol haritamızı içeren stratejik planımızı da üç ay içerisinde inşallah tamamlıyoruz.
Ağrı'da yirmi ton altın heyecanı e, haberiyle devam ediyorum. Kozan'ın Ağrı'da bulduğu altın ve gümüş rezervini çıkarıp işleyecek tesisin temeli dün atıldı. yüz altmış milyon dolara mal olacak tesiste beş yüz kişi çalışacak. Tesiste bölgede keşfedilen yirmi ton altın ve üç buçuk ton gümüş rezervi çıkarılıp işlenecek. Bakanlar Varank ve Durmaz iki rezervin piyasa değerinin bir nokta iki milyar doların üzerinde olduğunu söyledi. Bu konuyla ilgili de bir haberimiz var. Birlikte izleyelim. Buyurun efendim.
Son on yıllık dönemde sektörde faaliyet gösteren, yani madencilik sektöründe faaliyet gösteren girişimcilik sayısı yüzde yirmi beş. Bunun yanında sektörün üretim değeri ve oluşturduğu katma değerse yaklaşık dört kat artmış durumda. Geçtiğimiz yıl pandemiye rağmen on sekiz aktif madende kırk iki kırk iki ton altın üretti. iki bin iki yılında bir gram dahi altın üretemiyorduk. Şu anda kırk iki ton altın üretiyoruz. Bizden önce Türkiye'nin bütün altın ihtiyacı yüzde yüz ithalatla karşılanıyordu. Şimdi yaptığımız üretimle her yıl cari açığın azaltılmasına iki nokta dört milyar dolarlık katkı sağlıyoruz. Ağrı Mollakara bölgesinde gerçekleştirilen uzun arama faaliyetleri neticesinde evet bugün piyasa değeri bir nokta iki milyar dolar olan yirmi ton altın ve iki nokta sekiz milyon dolar değerinde üç buçuk ton gümüş rezervi bu bölgede tespit edildi. yüz altmış milyon dolarlık bir yatırımla bu rezervin çevreye duyarlı bir şekilde ekonomiye kazandırılmasını T M S F eliyle sağlayacağız. iki bin yirmi iki yılı son çeyreğinde ilk altın dökümünü inşallah Sayın Cumhurbaşkanımızla beraber yapmak istediğimiz bu tesis işletme döneminde doğrudan beş yüz ve dolaylı olarak yaklaşık dört ile çarparsak iki bin vatandaşımıza iş imkanı sağlamış olacak. Ben tabii daha önce altın döküm e, işlemine katıldım. Ne kadar meşakkatli olduğunu da gördüm ama ne kadar keyifli olduğunu da gördüm. İnşallah biz buradan Ağrı'dan Sayın Cumhurbaşkanımızı bu buraya davet ediyoruz. İnşallah iki bin yirmi iki yılının son çeyreğinde burada altın dökümünü Sayın Cumhurbaşkanımızın uğurlu elleriyle beraber yapalım istiyoruz. Tabii hesaplamalara göre ilk etapta altı yıllık ömrü olan bu madende bir yandan arama çalışmaları da diğer e, kuyularla beraber devam ediyor.
Sabah gazetesiyle devam ediyorum sevgili seyirciler. Ülkem için kazanacağım. iki bin yirmi Tokyo Olimpiyatlarına kota alarak bir iki gerçekleştiren altın eldivenli kadın boksör Çakıroğlu sabaha duygularını anlattı. Olimpiyatlar çocukluk hayalim. Çok çalışıyorum, hedefime adım adım ilerliyorum. Rahat ve huzurlu uyuyabilmek için ilk altın madalya alan kadın Türk boksör olmak istiyorum. Ailemin ve Türk halkının desteği gurur verici. Her başarımda mutlu oldum demiş. Değerimiz Bozkır dünyaca ünlü Kırgız yazar Cengiz Aytmatov'u rahmetle anan Başkan Erdoğan, sahip olduğumuz medeniyet ve kültür hazinemizi işleyen yazarlarımızı, şairlerimiz ve fikir adamlarımız yeniden diriliş ve yükseliş için bize yön gösteriyor, yol gösteriyor. Büyük şairimiz Yahya Kemal, Türkçe için ses bayrağımız diyor Cengiz Aytmatov. İşte bu bayrağı tüm, tüm dünyada parıldayan bir sancak haline getiren değerlerimizin başında geliyor. Kritik zirve öncesi A B D'den yapıcı mesaj. Erdoğan ile A B D Başkanı Biden'ın on dört Haziran'da yapacağı ikili görüşme öncesi Beyaz Saray Sözcüsü Psaki konuştu. Yüz yüze diplomasi için bir fırsat dedi. Türkiye gazetesine geçiyorum sevgili seyirciler. Biraz önce dediğim gibi aşıyla ilgili bu iş bu ay bitecek diyor. yirmi yaş üstünü Haziran'da aşılamayı planlayan Türkiye bu hedefe emin adımlarla ilerliyor. Nüfusunun üç katı aşı tedarik eden Türkiye toplum bağışıklığı için gaza bastı. kırk beş yaş üstüyle sanatçılar ve müzisyenler aşılarını yaptırmaya başladı. Bugünden itibaren berberler ile kafe ve lokanta çalışanları da aşıya dahil edildi. Toplam yapılan aşı sayısı da otuz iki milyonu aştı. Ee, Çinliler konuta geliyor. Rus Çinliler konuta geliyor. Gayrimenkul alımıyla öne çıkan Çinliler Türkiye'de markalı konut üretimine de giriyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kanal İstanbul ile birlikte iki yeni şehir kuracağız açıklamasının ardından yabancı konut geliştiricileri Türkiye'ye yöneldi. Arsa toplayan Çinli dev şirketler konutta en çok kazandıran ülke olan Türkiye'de büyük kompleksler inşa edecek. Rus otomobile Türk imzası Coşkunöz Holding, Putin'in prestij projesi, Rusya'nın Rolls Royce'u da denilen lüks segmentteki Aurus marka otomobilin en büyük lokal tedarikçilerinden biri oldu. Otomobilin üretim süreci başladı. Milyonlar sevinecek. Diyanet vekalet yoluyla kurban bedelini yurt içinde bin yüz yirmi beş, yurt dışında dokuz yüz yirmi beş olarak belirledi. altmış beş ülkede beş milyon kişiye ulaşmayı hedefleyen e, İ H H yurt içi ve yurt dışı bedeli bin iki yüz olarak açıkladı. Beşir Derneği yurt içi yurt dışı bin üç yüz, Deniz Eferi, Deniz Feneri Afrika'da sekiz yüz seksen liraya kurban kesecek. Bu konuyla ilgili haberimizi birlikte izleyelim. Buyurun efendim.
Türkiye Diyanet Vakfımızca bu yıl vekalet yoluyla kurban kesim bedelleri yurt içi bin yüz yirmi beş Türk lirası, yurt dışı ise dokuz yüz yirmi beş Türk lirası olarak belirlenmiştir. Yani kurbanını yurt içinde kestirmek isteyenler bin yüz yirmi beş lira karşılığında kestirecekler. Kurbanım yurt dışında kesilsin isteyenler ise dokuz yüz yirmi beş lira karşılığında kurbanlarını vekalet edeceklerdir. Vatandaşlarımız t d v nokta org ve bağış nokta t d v nokta org adreslerinden çevrim içi bağış yapabileceklerdir. Mobil bağış uygulamamız üzerinden de kurban vekaletlerini verebileceklerdir. Ayrıca il ve ilçe müftülükleri, din görevlileri, Türkiye Diyanet Vakfı ve P T T şubeleri ve bankalar aracılığıyla da Türkiye Diyanet Vakfı vekaletle kurban organizasyonuna katılım sağlayabileceklerdir.
Akşam gazetesiyle devam ediyorum. Aşı olun, bu sahnede buluşalım. Aşı tam, tamamlanmasının ardından. Vakit kaybetmeden sağlık merkezlerinin tanımlanmasının, özür dilerim, aşılarının tanımlanmasının ardından vakit kaybetmeden sağlık merkezlerinin yolunu tutan ünlü isimler tam normalleşme hayali kuran vatandaşlara bu çağrıyı yaptı. Derya Uluğ mesela sahnelerimizin başlaması için güzel bir adım, aşı güzel günlerin müjdesi demiş. Merve Özbey hemen aşımı oldum, sırası gelen herkes de toplum sağlığı için olsun, olsun ki sağlıklı sahnelerimizde açılsın demiş. Patriot'ta olur, SAMP-T'de. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, Türkiye'nin başka ülkelerden hava savunma sistemi alabileceğini söyledi. Yerli üretime kadar Türkiye'nin hava savunma sistemine ihtiyaç duyacağını kaydeden Çavuşoğlu, A B D Patriot'ta garanti vermiyorsa diğer müttefiklerden alabiliriz dedi. Macron SAMP-T göndermek istedi. Sonra bu karardan vazgeçti. Eurosam'la niyet mektubu imzalamıştık. Bunu canlandırabiliriz. İlla Patriot olması şart değil. Bir sonraki gazetemize geçelim sevgili seyirciler. Marmara Göl gibi. Uzmanlar, e, Milliyet Gazetesi'ndeyim. Uzmanlar Marmara Denizi'nin artık bir göl gibi davrandığını söylüyor. Akdeniz'de ise tropikal iklim tehdidi altında. Marmara'daki deniz salyası sorununun çözümü için dört koldan çalışma yapılırken Çevre Bakan Yardımcısı Mehmet Emin Birpınar ilginç bir tespit yaptı. Nehirlerden daha az su gelince Marmara, Marmara Denizi bir göl gibi davranmaya başladı. T B M M Çevre Komisyonu'nda konuşan Birpınar, TÜBİTAK'ın Marmara için patolojik inceleme yaptığını söyledi.
Posta gazetesine geçiyorum sevgili seyirciler. Mahmure Ana Piyangosu. Böyle bir piyango ismi varmış efendim. bin dokuz yüz otuz altı Türkiye güzeli Doktor Mahmure Birsen Sakaoğlu doksan dört yaşında öldüğünde tüm servetini Fatih İtfaiyesi'nin iki yüz altmış üç kişilik personeline bıraktı. on sekiz yıl süren dava yirmi dört Haziran'da, Haziran'da son bulacak. Mahmure'nin otuz yedi milyon T L'lik mirası paylaştırılacak. bin dokuz yüz dokuz doğumlu Mahmure Sakaoğlu'nun dört yaşında evlerinde çıkan yangından Fatih İtfaiyesi kurtarmış. Tıp eğitiminin ardından kendisi gibi doktor olan Mustafa Sakaoğlu ile evlenmiş. yedi yıl A B D'de çalışıp Türkiye'ye dönen çiftin çocukları olmamış. bin dokuz yüz doksan dokuzda elini kaybeden Sakaoğlu, Fatih'teki dairesinde yalnız yaşarken yine yangın çıktı. Bir kez daha Fatih İtfaiyesi'nce kurtarıldı. on bin T L'ye aşı satarken yakalandı. Şişli'de BioNTech aşısını para karşılığında satmak ve almak isteyen iki kişi yakalandı. Dolapları üzerinde altı şişe aşı ile yakalanan K D'nin bunları satmak için randevulaştığı öğrenildi. Buluşma adresine giden polis alıcı M Ş'yi de yakaladı. M Ş'nin üzerinde ele geçirilen on bin lira ile K D'nin üç adet aşı on sekiz doz satın almak istediği tespit edildi. Spor dünyasında neler oluyor sevgili seyirciler? Fanatik gazetesi. Roma'yı yakın ve gelin çocuklar. Rakip elemelerde onda on yapan Yıldızlar Topluluğu İtalya. Üstelik maçta Roma'da. Euro iki bin yirmiye zor bir sınavla başlıyoruz ama çılgın Türkler zoru sever. Ay Yıldızlar Şenol Güneş önderliğinde kenetlendi. Futbolcularımız zafere kilitlendi. Sahada on bir yıldız, arkalarında seksen milyonun desteğiyle mücadele edecek. Hedefimiz belli. İtalya'yı Roma'da dize getirip dev turnuvaya gözde gövde gösterisi yaparak başlamak. Haydi çocuklar, kalemiz duvar, vurduğumuz gol olsun demiş. dört yüz milyon kişi Ay Yıldızları izleyecek. yirmi dört ülkenin boy göstereceği Euro iki bin yirmideki ilk düdük Türkiye-İtalya maçında çalacak. Turnuvanın açılış mücadelesinde koronavirüs pandemisi nedeniyle Roma Olimpiyat Stadı'nın tribünlerinde yaklaşık yirmi üç bin taraftar olması bekleniyormuş. Peki Fotomaç gazetemiz ne diyor? Gazanız mübarek olsun. Son dönemde dünya şampiyonu Fransa'yı çimlere gömen, Hollanda'yı Norveç'i ezip geçen Şenol Güneş komutasındaki Ay Yıldızlı ekibimiz bu gece Roma Olimpiyat Stadı'nda yeni bir destan yazmak için çıkıyor. Rakibimiz İtalya'nın yirmi yedi maçtır mağlup olmaması bizi hiç korkutmuyor. Çünkü biz yenilmeyen takım yoktur. Türkiye ile oynamayan takım vardır diyoruz. Haydi bizim çocuklar Türk'ün gücünü tüm dünyaya gösterin. Evet sevgili TASCTV izleyicileri, bugünlük de efendim bizden bu kadar. Haftaya salı günü tekrar görüşmek dileğiyle aynı saatte. Hoşçakalın efendim. Kendinize iyi bakın.